Markaj'a hoş geldiniz. Adana Demirspor Fenerbahçe maç önü videosuyla sizinleyiz. Fenerbahçe Trabzonspor'un ardından Ludogorets deplasmanında da yenilgi aldı. Şimdi ligde Adana deplasmanına geliyor. Adana Demirspor ise evinde çok farklı bir ekip. Evinde şu ana kadar hiç yenilmedi ve Fenerbahçe'yi evinde ağırlayacak. Fenerbahçe açısından oldukça zor bir maç. Görsellerimiz var. İstatistiklere bakmaya çalışacağız. Taktik tahtası üzerinde maça dair öngörüleri sizlere sunmaya çalışacağız. Görsellerle başlayalım. İlk görselimiz Adana Demirspor'un ve Fenerbahçe'nin oyun stillerini daha net anlayabilmemiz adına bir infografik. Fenerbahçe lig ilerledikçe daha yavaş oynamaya başladı ki bence Fenerbahçe oyununda son dönemde görülen en önemli problemlerden bir tanesi de bu. Topun dolaşım hızı düştüğü gibi takımın genel hızında da bir düşüklük olduğunu görüyoruz. Ki bu da infografiğe yansımış. Fenerbahçe son dönemde daha yavaş, daha indirekt bir oyunu tercih ediyor. Tabii ki de rakip sahaya yerleşerek oynamayı hedefleyen bir organizasyon İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si, ama bu tip organizasyonlarda yerleşik savunmaya hücumda özellikle topun dolaşım hızı artmadığı sürece problemler ortaya çıkar. Adana Demirspor ise Kluivert'la beraber oyunda bazı değişiklikler gözlemlediğimiz bu sezon. Hem 11'deki oyuncu profillerindeki kullanım, hem tercih edilen planlamalar, stratejiler, bazı değişiklikler var. Onlardan birini gözlemlemek adına da geçen sene Montella ile beraber çok daha hızlı ve direkt bir oyunu tercih eden, topa sahip olma yüzdesi %48 ve %49 bandındayken bu sezon %53'lere %55'lere çıktığını görüyoruz ve biraz daha geçen seneye nazaran yavaş bir oyun tercih ediyor Adana Demirspor. Fakat geçen seneki oyun ezberinden de bazı detayları kaybetmemiş durumdalar. Onu da birazdan değerlendireceğiz. Şunu söylemek lazım. Patrick Kluivert Hollandalı hoca ekolünü yansıtmaya başladı Adana Demirspor'da. Özellikle iç sahada oynadığı maçlarda merkezde tercih ettiği oyuncu profilleri ve merkezden hücum şablonları üretmesi biraz daha total futbol ekolüne yakın bir organizasyon olduğunu da gösteriyor. Fakat nispeten problemleri de var. Özellikle geçiş savunması, kenarları savunamamak, hava toplarına olan zafiyetler, bunları da değerlendireceğiz. PPDA'ye de bakalım istiyorum çünkü bu maçta takımların birbirini nerede karşılayacağı önem arz ediyor. Trabzonspor Ludogorets maçları Fenerbahçe oyununda Fenerbahçe'ye bırakılan alanları, yerleşik savunmayı ve adam atlama paylaşımı doğru yapan ekiplerin Fenerbahçe'ye sorun yaratabileceğini gösterdi. Fenerbahçe'nin PPDA değeri 9.2-9.5 arasında değişiyor. Fenerbahçe yüksek presi son dönemde iyi yapan, rakip sahada top kazanmak adına iştahlı, orada kontra presi yoğun yapan bir ekip. Bu alanda ligin lideri ise Galatasaray. Galatasaray çok iyi bir pres takımı. Fenerbahçe de son haftalarda pres oyununu yukarı çıkarmıştı. Fakat bu prese karşı baskı kırabilen takımlar, ilk güvenli pası doğru yapan ekipler Fenerbahçe'yi bir geçiş hücumunda tehdit edebiliyor. Adana Demirspor'da da bu maçta özellikle Stamboulli'nin kullanımı önem arz ediyor. Bunu söyleyelim. Trabzonspor'u Abdullah Avcı ile beraber son dönemde daha farklı bir oyun anlayışıyla görüyoruz. Fenerbahçe'ye karşı da önemli bir oyun referansı gösterdiler. Adana Demirspor'un baskıyı nerede başlatacağı ve Fenerbahçe baskısını nasıl kıracağı bu maçta yine önem arz eden durumlardan bir tanesi. Az önce söyledik, Adana Demirspor Kluivert'la beraber oyununda bazı değişimlere gidiyor diye bu sezon. Sezon başı itibariyle. Fakat geçen seneden oyun ezberi olan durumlardan bir tanesi de direkt ataklar. Adana Demirspor direkt atak üretmede yine 29'la ligin lideri. Yani tercih ettikleri özellikle kenar oyuncu profilleri, Geçen seneden devam eden oyuncuların oyun ezberi, beklerinin bu oyuna çok daha yatkın olması Adana Demirspor'un kaleye çok hızlı giden bir organizasyon olduğunu gösteriyor. Fenerbahçe açısından şu çok önemli. Direkt hücumu tercih eden, kaleye direkt gitmeyi tercih eden, özellikle savunma çıkışlarında çok fazla pas kullanmadan daha doğrudan oyunu tercih eden takımlar Fenerbahçe'ye son dönemde biraz problem yarattı. Fenerbahçe oyununda da alternatiflemeyi görmediğimiz birkaç maçtır. Daha çok A planını tercih eden, B ve C planlarını çok fazla üretemeyen, oyuncu eksiklikleri, sakatlıklar, bunların da sorunlarını yaşayan Fenerbahçe organizasyonu direkt kaleye giden Adana Demirspor'a karşı yine sorun yaşayabilir. Bunun altını çizmek lazım. Adana Demirspor'un özellikle kenar oyuncularının Fenerbahçe'nin savunmada yaşadığı eksikliklere aksiyon geliştirmesi çok olası. Son görselimiz Adana Demirspor'u biraz daha net gözlemlemek adına. İç sahada ligin en iyi ekibi. Yenilgisi yok. Deplasmanda ise 3 puan toplayabildiler. Galiba 3 beraberlikleri var yanlış bilmiyorsam. Akan oyunda attıkları 23 golün 17'sini attılar ki Fenerbahçe'nin ardından ligde en fazla gol atan ikinci ekip. Pozitif bir organizasyon. Fenerbahçe 31 golle ligin en çok gol atan takımı iken 23 golle Adana Demirspor Fenerbahçe'yi takip ediyor. Gol bulmaya, gol şansı üretmeye, net gol pozisyonuna girmeye çok yakın iki ekip de bu maçta. O yüzden karşılıklı gol görme ihtimalimizin olduğu bir maç ve özellikle maçın sonunda daha dirençli kalanın, daha konsantre kalanın, gol düellosu şeklinde geçme ihtimali olan bu maçta sonu iyi oynayanın 3 puan almaya daha yakın olma ihtimali de var. Onu söyleyelim. Adana Demirspor aynı zamanda gol beklentisi üretmede de yine Fenerbahçe ile beraber ligin en iyi ekipleri arasında. Yani hücumu çok net iyi yapan, özellikle de evinde farklı oyuncu profilleriyle birebirleri, merkez hücumlarını, ikiye birleri, savunma arkası koçları çok fazla çeşitliliği gördüğümüz bir organizasyon. Adana Demirspor hücumları, beklerini de oyun içine dahil ediyorlar. Fenerbahçe'yi bu maçta evinde çok iyi oynayan bir takım bekliyor. Fenerbahçe'nin akıllı oynaması, daha doğru oyunu tercih etmesi, Ludogorets deplasmanı, Trabzonspor'la iç sahada oynanan maç, orada yaşanan zafiyetleri bu maçta göstermemesi gerekiyor. Zira bütün zayıflıklara ve zaaflara sorun çıkarabilecek ve onları kullanabilecek bir ekip Adana Demirspor. Şimdi biraz saha içerisinde hem Adana Demirspor hem de Fenerbahçe oyununa dair bazı öngörülerimizi sunalım istiyorum. İlk 11'lerle muhtemel 11 tahminlerimizle başlayalım. Ev sahibi Adana Demirspor'la başlayalım. Kalede Ertaç Özbir, beklerde bildiğimiz oyuncular Svensson ve Rodriguez. Adana Demirspor'un en güçlü yanları ve aynı zamanda bazı problemleri de var. Onları da göstereceğiz. Bu sene transfer olan Gravillon sol stoperde ve Semih Güler takımda yine bir süredir devam eden, zaman zaman sonradan oyuna giren fakat özellikle geçen senenin ikinci yarısı ve bu senenin başıyla beraber de tamamen ilk 11'e yerleşmiş Semih Güler. Orta sahada genellikle Ndiaye, Emre Akbaba, Belhanda üçlüsünü görmeye başlamıştık bu sene Kluivert'ın gelişiyle beraber. Emre Akbaba'nın 8 numarada tercih edilmesi ve yükselen bir performansı vardı. Milli takıma da kadar giden bir grafiği vardı. Fakat bu maç özelinde Ndiaye Stambouli olabilir mi? Bunun da altını çizelim. Yani Fenerbahçe'ye karşı bu merkez daha zayıf kalır mı? Direnci düşük kalır mı? Ve fizik kalite olarak düşük kalır mıyı düşünecektir Kluivert ama idealinde Ndiaye, Emre Akbaba, Belhanda'yı kullanıyor iç sahada özellikle. Genellikle bu maçta yine de bir şeyi söyleyelim. Stambol'ün olma ihtimali var. Kanatta kimin oynayacağı büyük merak konusu. Çünkü Yusuf Sarı ya da Yusuf Erdoğan hem 3 Türk'ü sağlamak adına hem de form durumları onların da bu sene gayet iyi. Yusuf Sarı takımın en etkili oyuncularından bir tanesi. Sakatlık durumu var. Oynayıp oynamayacağı belirsiz ama sağ kenarda iki Yusuf'tan birini görme ihtimalimiz yüksek. Sol tarafta ise Nani mi yoksa Zeneli mi oynayacak? Bu maç günü belirlenecek gibi duruyor. 10 numarada yine dediğim gibi Belhanda'yı görme ihtimalimiz çok yüksek. Santfor'da ise Mbaye Niang'ı bekliyoruz Adana Demirspor'da. Ama bir parantez açalım. Büyük maç, belki maça Balotelli ile de başlamak isteyebilir Kluivert. Fiziksel durumu bence hazır değil Balotelli'nin, bu çok bariz gözüküyor. Biz yine de parantez içi olarak onu da belirtelim. Fenerbahçe tarafına geçtiğimizde ise şüphesiz en büyük soru işareti stoper hattında. Kale yine Livakovic'te olacaktır. Ona da şu sıralar uzaktan gelen şutlara dair bazı eleştiriler var. Fakat ben yediği gollerin tamamında %100 hatalı olduğunu düşünmüyorum. Adana Demirspor uzaktan şut deneme ihtimali olan bir ekip. Yani Livakovic'in bu maçta %100 konsantrasyonla oynaması da gerekiyor. Hatırlatmakta fayda var. Stoper'de ve beklerde kimlerin olacağına devam edelim. Osayi Samuel, Ferdi Kadıoğlu idealidir Fenerbahçe beklerinin şu aşamada. Fakat Osayi Samuel'in bence çok ciddi bir form düşüklüğü var 2-3 maçtır. Trabzonspor maçı ve Ludogorets maçlarında çok iyi miydi? Emin değiliz. Özellikle de hücum katkısı konusunda Osayi Samuel. Fakat kenar oyuncularını savunma anlamında yine Osayi'yi tercih edebilir İsmail Kartal. Yine de Mert Müldür'e de şans verilebileceğini söyleyelim. Stoper'de Jadon Samet olma ihtimali yine çok yüksek. Yusuf tercihi olur mu? Djiku'nun yetişme ihtimali çok düşük. Onu söyleyelim. Bazı soru işaretleri var. Ama yine Jadon Samet gibi duruyor. Merkezde Fred bu maçta oynayacak mı oynamayacak mı? En önemli soru bu sanırım. Kamuoyunun ve Fenerbahçe kamuoyunun merak ettiği. Fred oynarsa Crespo, Fred, Szymański gibi bir merkez bekliyorum. İsmail kart cezalısı. Fakat Fred oynayamazsa Crespo, Zayt, Szymański gibi bir üçlü görme ihtimalimiz var. Sağ tarafta İrfan Can, sol tarafta Tadic, santrfor'da ise Dzeko. Fenerbahçe'nin ideali. Maçta görme ihtimalimiz olan öngörülerle başlayalım. Bunlardan birincisi Adana Demirspor'un yaşadığı ciddi bir zafiyet. Bunu söyleyerek başlayalım. Sol bek Kevin Rodriguez ve sol stoper Gravillon'la sezon başından beri bence bir uyumsuzluk sorunu var. Özellikle de ikisinin arasında bıraktığı mesafelerin fazla olduğunu düşünüyorum. Genelde Adana Demirspor'a kanatlardan sorun yaratan takımlar sağ kanattaki bu eksikliği kullanıyorlar. Adana Demirspor'un son dönemde yaşadığı en büyük zafiyet iki kenarında bek koçlarına veya içeri kat eden merkez oyunculara karşı savunamama problemi. Bunun başında da Kevin Rodriguez ve Gravillon'un bence bir mesafe uyumsuzluğu var. Bu iki oyuncu savunmada o kompakt yapının içerisinde birbiri arasındaki mesafeye problem yaşatıyorlar. Fenerbahçe oyununun üretken olabileceği bir rakip aslında Adana Demirspor.
Neden? Bir kere çok yüksek pres uygulamayan bir ekip. Daha çok ikinci bölge karşılaması yapan bir ekip. Bu da demektir ki Fenerbahçe toplu üretim, yani yerleşik hücumu yapabilecek. Çok yoğun baskı görmeyecek gibi duruyor. Tabii iç sahada oynadığı için bu maç özelinde maça başlangıç planı daha da farklılaşabilir Adana Demirspor'un. Diğer taraftan bek koridor koşularına zafiyet yaşıyorlar ki Fenerbahçe'nin sezon başından beri en ciddi hücum setlerinden bir tanesi bu. O alanı işlemek. Merkezde tercih edecekleri oyuncular yine Fenerbahçe için bir kullanılabilir alan olabilir. Çünkü Stambouli oynamazsa, ki bence oynaması gerekiyor Adana Demirspor açısından bakarsak, Adana Demirspor'un hücum çıkışlarında ilk güvenli pası onunla yapmasını bekliyorum. Ama o oynamazsa Emre Akbaba, Ndiaye ve Belhanda üçlüsünün direnci nispeten düşük. Orada Ndiaye'ye çok yük biniyor. Bu bağlamda da Fenerbahçe'nin merkez oyuncularının hem fiziksel üstünlüğü hem de koşu repertuarlarıyla sağlayabilecekleri üstünlükleri bu üç oyuncuya dair görebiliriz. Ama yine Stambouli tercihinde gelebileceğini hatırlatalım. Fenerbahçe'nin üretebileceği bir organizasyon olduğunu söyledik. Nasılını da gösterelim. Özellikle Fenerbahçe'nin Ferdi Tadic ve İrfan Osayi setlerini biliyoruz. Kevin Rodriguez ve Gravillon'un arasındaki mesafe çok kullanılabilir gözüküyor. Buraya Szymański girebilir. Buraya belki oynarsa Miha Zajc girebilir. Oynarsa Fred girebilir. Osayi Samuel böyle bir anda hemen bekin arkasına gidebilir veya Mert Müldür bekte kim oynarsa. Yani burada İrfan'ın topla buluştuğu anlarda karşısına gelecek Adana Demirsporlu oyuncular ve kaymalar muhakkak göreceğiz. Fakat İrfan burada Fenerbahçe'nin üretimi için çok kritik. Buradan atabileceği bir uzun top ya da bir havadan pas, çizgiye oynayabileceği bir derin top, Gravillon ve Kevin Rodriguez arası çok işlenebilir gibi duruyor. Onu söyleyelim. Fenerbahçe için burası ideal şablonu ve ideal üretimi gösteriyor. Fenerbahçe açısından bu maçta özellikle yerleşik hücumda üretim sağlanabilecek diğer opsiyon şüphesiz Ferdi Kadıoğlu merkezleşmesi. Ligde birçok takım bence Ferdi'nin bu kullanımına hazırlık yapamıyor. Özellikle de aksiyon sürerken yerleşik hücumda top Fenerbahçe'de olduğu anlarda. Ferdi'nin merkezde bu konumlanışına diğer oyuncuların hareketli olması lazım. Fenerbahçe Trabzonspor maçında da Ludogorets maçında da genel olarak bir hareketsizlik halindeydi. Diğer oyuncular topsuz koşuların azaldığını, topun dolaşım hızının azaldığını, koşuların azaldığını görüyoruz. Bu bağlamda bu maçta bunun tersine çevrilmesi lazım. Bir reaksiyon verilmesi lazım. Ferdi topla buluştuğu anda diğer bütün Fenerbahçe oyuncularından ben bir hareket bekliyorum. Özellikle Crespo daha savunma güvenliğini almak adına konumlanacaktır. Fakat diğer 8 numara bir pas opsiyonu olabilir. Tadic Ferdi'ye yaklaşıp orada bir Szymański Ferdi Tadic üçgeni görebiliriz. Ferdi topu sağ ayağına aldığı anda Dzeko'ya ortadan, özellikle merkezden uzun top atabilir. Burada İrfan Can biraz daha kendini çizgiye atıp Osayi Samuel'in yine merkezleştiğini ve o koşuları bek koridorunu kullanmasını görebiliriz. Yani top Ferdi'ye geldiği anda hareketlenen herhangi bir Fenerbahçeli oyuncu savunma arkasına gitmeli. Ve Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu bu pasları atabilecek bir oyuncu. Onun top kullanımı Fenerbahçe için tercih edilebilecek bir hücum şablonu, bunu söyleyelim. Yine yerleşik hücumda 3. opsiyon o da Tadic.
Tadic sırtını dayayarak Fenerbahçe'yi çok fazla aksiyona sokuyor. Bunu bütün lig boyunca gördük. Son dönemde buna bir önlem var. Trabzonspor Mehmetcan Aydın'la birebir bunu kullandı. Tadic'in bütün etkinliğini azalttı. O savunmaya çok önem verdi. Şimdi orada Svensson var. Ligimizin iyi savunma beklerinden bir tanesi. Fakat Svensson'un önünde oynayan oyuncu Yusuf Erdoğan ya da Yusuf Sarı olduğunda savunma katkısı nispeten az oyuncular. Bu da demek oluyor ki merkezden Tadic'in bu kullanımını engellemek adına Adana Demirspor ekstra bir katkı sağlayabilir. Bunu kimle sağlayabilir? Ndiaye'yi buraya getirebilir. Yine Stamboli'yi oraya götürebilir. Oraya gittiği anlarda Tadic'in markajı Fenerbahçe için yine diğer oyunculara aslında bir fırsat. Diğer oyuncuların tamamen o anı kollaması gerekiyor. Ferdi yine koridor koşusunu yapabilir. Yine burada Dzeko, Szymański gibi oyuncular Tadic topu alır almaz hareketlilik gösterebilirler. Ve Fenerbahçe böyle bir aksiyonun devamında Tadic duran toplarda çok sık kazandırıyor. Sırtını dayayarak aldığında penaltı kazandırıyor. Yani Fenerbahçe'de özellikle Gravillon mesela, Semih Güler, bunlar hamle zamanlaması biraz problemli stoperler. Öyle bir anda penaltı da kazanabilir. Tadic'in sırtını dayadığı anda duran toplar, kenarlardan kazanılan duran toplar. Şunu hatırlatmak lazım. Adana Demirspor takımı çok tehlikeli bölgelerden faul yapmaya başladı. Fenerbahçe'de bu maçta direkt bir free kick golü veya free kick'ten yapılan bir ortaya organizasyon görebiliriz. Fenerbahçe'nin bu maçta sorun yaşama ihtimali olan anların başında baskı kırılması geliyor. Az önce de biraz değinmeye çalıştık, Stamboli'nin kullanımının neden önemli olduğuna dair. Şimdi Fenerbahçe'nin ideal baskısında bir 4-4-2 şablonu görüyoruz son dönemde ve iki stopere Dzeko, Szymański baskıya gidiyorlar. İki kenarını da bekine gönderiyor rakiplerin Fenerbahçe. Özellikle Tadic ve İrfan rakip beklere birebir baskıya gidiyorlar ve 4-2-4 gibi bir yerleşim görüyoruz. Burada Trabzonspor uzun topu çok tercih etti. Adana Demirspor da bunu yapabilir ki ligde uzun pas isabeti yüksek olan takımlardan bir tanesi. Mbaye Niang'a uzun vurulabilir. Yusuf'un koşularına uzun vurulabilir. Nani biraz daha derine geldiğinde merkezden koşular görebiliriz. Ve özellikle merkezdeki ikiye birleri de çok tercih eden bir takım olduğu için Adana Demirspor savunma çıkışını o ilk güvenli pası yaptıktan sonra Belhanda gibi, Yusuf Sarı gibi oynarsa, Nani, Zeneli gibi biraz daha kısa pasa yatkın, top rakip merkez civarına geldiğinde, yay civarına geldiğinde şut opsiyonlarını tercih edebilecek, adam eksiltmeyi tercih edebilecek oyuncular olduğu için Fenerbahçe baskısının kırıldığı anlar Fenerbahçe için ciddi sorun. O yüzden bu maçta Fenerbahçe yüksek presi ne oranda tercih eder yoksa kompakt yapıyı merkezden mi başlatır, bunu da gözlemleyeceğiz. Stoper'de Jadon ve Samet Trabzonspor maçında da gördük. Uyumsuzluk yaşıyor. O yüzden Adana Demirspor da yine böyle anlarda bunu kullanabilir. Fenerbahçe için en ciddi tehlike baskısının kırıldıktan sonra geçiş savunmasını doğru yapıp yapamayacağı veya baskıyı nerede nasıl tercih edeceği. İdeal bir şablon var, bu deneniliyor. Başka oyuncular oluyor, eksikler oluyor ve bu oyun devam ediyor. Aslında Fenerbahçe'de yoğun bir eksiklik olduğu bu dönem zarfında 4-5 tane temel oyuncusunu kaybettiği sakatlıktan dolayı bu anlarda farklı bir strateji ve plan da görmemizi beklerdik. Bir B planı, bir C planı, farklı bir oyun şablonu, baskı planını farklı yerleştirmek, farklı yapmak, geçiş savunmasını daha farklı planlamak veya özellikle tercih edilen hücum şablonları yerine Daha farklı oyuncuları da bu işin içerisine dahil etmek. Belki Mert Müldür gibi, Mert Müldür üzerinden oynanabilecek şablonlar gibi. Bunları görmeyi beklerdik. Belki Adana Demirspor maçı böyle bir maç olur. Ama Fenerbahçe için Adana Demirspor'a bu geçiş hücum şanslarını vermemek çok önemli. Direkt hücumları çok iyi yapan bir ekip, unutmamak lazım. Ve Fenerbahçeli oyuncuların da geçişlerde özellikle merkezde Crespo, Zajc tercih edilirse doğru paylaşımı, doğru adam paylaşımını yapması lazım. Zajc'ın bu konuda son dönemde ciddi zafiyeti var. Hatırlatmak da önemli. Adana Demirspor Fenerbahçe maç önünü konuşmaya çalıştık. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Ligin evinde çok iyi ekibi Adana Demirspor, yenilgisi olmayan ekibi. Fenerbahçe ise iki tane maç kaybettiği ve kaoslu bir dönemden geçiyor sakatlıklardan ötürü. Burada çıkış arayacaktır. Tekrar bir reaksiyon vermek isteyecektir. O yüzden maçın sonunu ciddi oynamak, iyi oynamak önemli diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak, neler izleyeceğiz. Markajda kalın. Maç sonu yayınlarla, canlı yayınlarla, analiz videolarıyla sizinle olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarda bulunmayı, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.